Çanakkale Savaşı, Birinci Dünya Savaşı sırasında İtilaf Devletleri'nin Osmanlı Devleti'ni savaş dışı bırakmak, İstanbul'u ele geçirmek ve Rusya'ya güvenli bir ikmal yolu açmak amacıyla başlattığı stratejik bir harekattır. Osmanlı Devleti, Sarıkamış bozgunu ve lojistik yetersizlikler nedeniyle zayıf görünmekle birlikte, Çanakkale Boğazı'nı savunma açısından güçlü bir coğrafi avantaja ve yüksek moral gücüne sahipti.
İngiltere öncülüğünde Churchill'in ısrarıyla Boğaz'ın yalnızca donanma gücüyle geçilebileceği düşüncesi benimsendi. Amiral Carden tarafından hazırlanan plana göre önce dış tabyalar, ardından iç savunma sistemleri imha edilecek, mayınlar temizlenerek Marmara'ya ulaşılacaktı. Ancak Osmanlı savunmasının temelini oluşturan mayın hatları, gizli sahra bataryaları ve sınırlı imkanlara rağmen etkili topçu ateşi planın başarısını engelledi. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte gerçekleştirilen büyük deniz saldırısında İtilaf donanması ağır kayıplar verdi. Bouvet Irresistible ve Ocean zırhlıları battı, birçok gemi ağır hasar aldı. Buna karşılık Osmanlı kayıpları sınırlı kaldı. Bu yenilgi, İtilaf devletleri için büyük bir moral çöküntüsü, Osmanlı içinse hayati bir psikolojik ve stratejik zafer oldu. Deniz yoluyla İstanbul'a ulaşma hedefi kesin olarak başarısızlığa uğradı.
Deniz yenilgisinin ardından İtilaf Devletleri Boğaz'ı karayoluyla ele geçirme kararı aldı. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte Seddülbahir ve Arıburnu bölgelerine çıkarma yapıldı. Osmanlı savunması Mareşal Liman von Sanders komutasındaydı. Ancak savaşın kaderini belirleyen hamleler cephedeki Türk komutanlarının inisiyatifiyle gerçekleşti. Arıburnu'nda Yarbay Mustafa Kemal, emir beklemeden on dokuzuncu Tümeni harekete geçirerek Conkbayırı ve Kocaçimen Tepe hattını savundu. "Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum" emriyle yapılan karşı taarruz, Anzak birliklerinin ilerleyişini durdurdu. Bu hamle, kara savaşlarının ve genel olarak Çanakkale cephesinin kaderini belirleyen dönüm noktası oldu. Çanakkale Savaşı, Birinci Dünya Savaşı sırasında Türk boğazlarının sahip olduğu jeopolitik ve stratejik önem nedeniyle ortaya çıkmış, yalnızca askeri değil, siyasi, ekonomik ve tarihsel sonuçlarıyla da dünya tarihini etkilemiş büyük bir mücadeledir.
İstanbul ve Çanakkale boğazları, Asya ile Avrupa'yı ve Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan konumları sebebiyle yüzyıllar boyunca büyük devletlerin çıkar çatışmalarının odağında yer almıştır. İngiltere, Fransa, Rusya ve Almanya'nın boğazlar üzerindeki emelleri Çanakkale cephesinin açılmasının temel nedenini oluşturmuştur. İtilaf devletleri, Osmanlı Devleti'ni savaş dışı bırakmak, İstanbul'u ele geçirmek ve Rusya'ya güvenli bir ikmal hattı açmak amacıyla Çanakkale Boğazı'nı denizden zorlamış, ancak on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Türk topçusu ve mayın savunması karşısında ağır bir yenilgiye uğramıştır. Deniz harekatının başarısız olması üzerine Gelibolu Yarımadası'nda kara savaşları başlamış, Türk ordusu üstün teknoloji ve sayı gücüne sahip düşman kuvvetlerine karşı yüksek bir direnç göstermiştir. Bu muharebeler, Balkan Savaşları sonrası sarsılan Osmanlı ordusunun itibarını yeniden kazandırmış ve Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri lider olarak öne çıkmasını sağlamıştır. Çanakkale Zaferi, askeri açıdan İtilaf devletlerinin İstanbul'u ele geçirme planlarını bozmuş, savaşın en az iki yıl uzamasına neden olmuştur. Boğazların kapalı kalması, Rusya'nın müttefiklerinden yardım alamamasına yol açmış ve Çarlık Rusyası'nın çöküş sürecini hızlandırmıştır. Aynı zamanda İngiltere ve Fransa'nın askeri ve siyasi prestiji ciddi biçimde sarsılmış, sömürgelerde bağımsızlık ve ulusal bilinç hareketleri güç kazanmıştır. Sosyoekonomik açıdansa boğazların kapalı kalması, dünya ticaretini ve özellikle Rusya, İngiltere ve Fransa'nın ekonomik dengelerini olumsuz etkilemiştir. Türk ulusu açısından en ağır sonuç, yüz binlerce şehit ve yaralıyla birlikte çok sayıda aydın ve eğitimli insanın kaybedilmesi olmuştur. Bu durumun etkileri, milli mücadele ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında da hissedilmiştir. Sonuç olarak Çanakkale Savaşı, Türk milletinin bağımsızlık ve vatan savunmasındaki kararlılığını ortaya koymuş, askeri, siyasi ve sosyal sonuçlarıyla hem Türkiye'nin hem de dünya tarihinin seyrini değiştiren bir dönüm noktası olmuştur.